Aldatmak sadece fiziksel değildir. Daha hiçbir şey olmadan önce güveni yok eden duygusal sadakatsizliktir. Başka bir erkeğe zaman, ilgi ya da enerji vermek masum değildir. Bu gizlenmiş bir ihanettir. Eğer ona bir şansının olduğunu düşündürüyorsa zaten sınırı çoktan aşmıştır. Gerçek sadakat bunu anında bitirir. Taraflardan biri daha fazlasını istiyorsa sadece arkadaşız diye bir şey yoktur. Ve arkandan saygısızlığı hoş gören bir kadın için hiçbir mazeret yoktur. Sadakat beklediğin için güvensiz değilsin. Kendine saygılısın. Sana gerçekten değer veren bir kadın başka hiçbir erkeğin senin yerini alabileceğini aklından bile geçirmez. Saygı seçici değildir. Ya her zaman vardır ya da yalandır. Sadık bir kadın sadece aldatmaz. Ayrıca kimsenin böyle bir ihtimalin bile olabileceğini düşünmesine izin vermez. Kadınların ne istediğini anlamak istiyorsan uzun videolarımı izlemeyi unutma.